Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bayağıdır ETS gelmiyordu ama zaten sonunda döndüm arkadaşlar ve ETS bugün de bir video çekme fırsatı bulabildim. Dün arkadaşlar zaten yorgundum. Hani bir gün için video atmadım. Ancak bugün nasip oldu video atmak. Neyse. Arkadaşlar serimiz kaldığı yerden artık devam edecek. Farming olsun, My Summer Car olsun. Yalnız size kötü bir haberim var. O haberde şu arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Bakın. Size şöyle bir kötü haberim olacak. Bir saniye onu hemen size söyleyeceğim. İlk öncelikle biraz sesleri ayarlamam lazım. Çok fena bir gürültü duyuluyor. O yüzden bu gürültü duyulmasın. Şöyle ben düşüreceğim. Aynen. Şöyle dönelim. Tamam, gayet güzel oldu. Arkadaşlar şimdi size söylemek istediğim olay tamamen şundan ibaret. Ne biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar. Ha ben yeni bir tır aldım bana. Scania tır aldım. Serbest iş yapıyorum. En son ben böyle bir kalmıştım. Sizlerle birlikte devam edeyim dedim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Bizim bir tane serimiz var hatırlıyorsanız. Şilelerden Minecraft, Şilelerden kaçış. Arkadaşlar o seri maalesef devam edemeyecek. Şöyle maalesef diyorum. Niye? Arkadaşlar harita sürekli çöküyor. O yüzden harita çöktüğü için de maalesef seri devam edemeyecek. O yüzden ya ancak o seri zaten iki bölüm çekebildik biliyorsunuz. Harita arkadaşlar girdim yine çöküyor. Sonra ben bir türlü anlayamadım arkadaşlar, ciddiyim. Sorunu hiçbir türlü anlayamadım. Niye bilmiyorum açıkçası ama sorunu anlamış değilim arkadaşlar. Bu arada takla geliyordum neyse. Sonra arkadaşlar ben bir türlü anlayamadım. Şöyle arkadaşlar sorun herhalde. Sanırsam o haritada şey vardı. Bazı kaplamalar vardı. Kaplama dediğim de şu arkadaşlar. Ne biliyor musunuz kaplama dediğim olay? Şundan ibaret tamamen. Biz Optifine'de açtık ya. Aslında Optifine'de açmamız gerekmiyordu. Şöyle arkadaşlar, o haritada aslında bir kaplama eksikti. Yani iki tane kaplama eksikti. Bir tanesi biliyorsunuz o seri birçoğunuz siz de izlemiştir büyük izledi zaten. İzlemiştir illaki. O seride bir Minecraft'ta birkaç tane kaplama vardı. Hani daha doğrusu kafa skin'i vardı yani. O tarz söyleyeyim. Bir atlı kafaydı. O hani bir tane orman biyomu vardı ya. Ha, orada da bir tane var. Bir de o bir tane zindan gibi yerde. Fethiye'de kaplaması varmış. Arkadaşlar o kaplama sanırsam bende mi yok ya da haritanın içi ya da var mı bilmiyorum. Sonra ben bir türlü şey yapamadım arkadaşlar yani çözemedim sorunu. Hani bu sorunu bileniniz varsa eğer o harita hakkında yardım istiyorum sizden. Ciddi manada sıkıntı yaşıyorum. Nasıl düzelteceğimi de bilmiyorum. Artık arkadaşlar şey üzerinden ben şey üzerinden oynuyorum Minecraft'ı. TLauncher üzerinden oynuyorum arkadaşlar. Artık burada sağa sola çarpıyorsam da kusura bakmayın. Oynadım çok belli de neyse. Yani o yüzden arkadaşlar biraz sıkıntı var ya. Kusura bakmayın bu konuda. Sıkıntı dediğimde şu, haritaya o seri artık devam edemeyecek. İşte haritayla alakalı sıkıntı var. O yüzden maalesef o harita devam edemeyecek. Bu arada nereye geldik? Oo arkadaşlar bu arada Türkiye haritasını oynuyorum. Ama kendi orijinal haritasında tabii ki. Vay vay. Nereye geldik? Neresiymiş burası? Hamza Beyli. <laughs> Arkadaşlar herhalde böyle bir gişe var büyük ihtimalle. Çok güzel ama ya cidden. Tamam, muayene istasyonuna uğrayın. <laughs> Arkadaşlar o ses neydi az önce? O ses neydi ya? <laughs> Ben niye öyle dedim şimdi? Tamam. Sağ olun. İyi günler. <laughs> O ses neydi bu arada hiç bilmiyorum ama. Nereden girelim? Şuradan girelim. Yok pardon. Kapalıymış orası. Şuradan. Aşağıda motorda ciddi manada hasar var. Biz onu bir halledelim. Gidelim de halledelim. Şimdi hop. Hop, dur bakayım. Belgeler kontrol ediliyor. Şimdi bakalım. Şimdi belgeleri kontrol etmesi lazım. Hadi. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Evet, hayırlı yolculuklar diyor. Benzine gerek yok. Biz şöyle gidelim abi ufaktan. Gişelerden bir çıkalım. Size uzak bir yere iş aldım bu arada. İş almıştım en son. Hatırladım. En son oynamıştım da bir. Size videosunu çekmemiştim, evet hatırlıyorum. Aynen. Şimdi.
Şimdi biliyorsunuz şu an siz kanalda stok videoları izlediniz. Videolar devam edecek arkadaşlar artık kaldığı yerden. O videoları ben tatile gitmeden önce stokladım arkadaşlar. Hepsini stok olarak yayınladım. İşte bu My Summer Car'dı, Şehirden Kaçış olsun, Farming Simulator olsun. Hepsini hallettim arkadaşlar. Ben önce. Kontrol passport. Bu, sanırsam yurt dışında bir yerde aldım ben bu işi aslında da. Çarpmaydım iyiydi. Dur bir. Tamam. Eyvallah, sağ olasınız. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Dur şöyle bakacağım. Evet, şöyle bakalım. Tamam. Şöyle biz bir gidelim arkadaşlar ufaktan. Evet. Şimdi. Arkadaşlar. Bu arada şu güzel bugün güzel bir şekilde muhabbet etmek istiyorum. Bugün bir dedim ETS çekmek istedim. Dedim bugün ETS çekeyim. Bayağıdır ETS gelmiyordu zaten kanala, biliyorsunuz. ETS'ye bayağı başlamıştık. Ancak ETS 2 devam edecek kaldığı yerden. Sanırsam ben evet yorgunu kapatmıştım arkadaşlar. Hani artık uyumaya gerek yok. Yorgunluk kapalı. Böyle pek gerçekçi olmuyor ama neyse. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz artık açılıyor abi okullar. <laughs> Birçoğunuz işte okullar keşke açılmasaydı falan filan. Arkadaşlar yapacak kesinlikle hiçbir şey yok. Artık açılacak yani herkes artık herkes özlediği, belki birçoğunuz özlemiştir okulu, bilmiyorum da. Artık okullar açılıyor arkadaşlar. Hani herkes müsait olamayacak büyük ihtimalle. Hani birçoğunuz işte video izlemeye pek vakit bulamayacak, işte oynamaya pek vakit olmayacak. Bunlar olacak tabii. Bunlar normal bir şey sonuçta. Normal yani bunlar. Ne diyelim. Bunun için normal bir şey. Bu arada arkadaşlar, bu aralar Roblox'ta kapalı. Onunla ilgili haber yok artık. Bilmiyorum. Roblox'la ilgili haberler gitti herhalde. Yok yani. Açılmayacak büyük ihtimalle Roblox, bilmiyorum ama siz büyük ihtimalle takip ediyorsanız da yorumları yazarsanız büyük ihtimalle Roblox açılacak mı ben de pek bilemiyorum. Ancak oyun gitti arkadaşlar. Sen oyuna video çekmeyi de istiyordum. Biliyorsunuz siz bir tane videomuz vardı. Roblox ile ilgili bir tane video çekmiştim. O da Kaiju Universe videosu çekmiştim arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere.
Bayağı güzel olmuştu ya aslında, değil mi? Aslında Roblox videosu da çekmeyi de istiyorum da. Oyunu şu an maalesef taklaya geldiği için arkadaşlar. O yüzden video falan nasıl olacak bilmiyorum ona. Ya birçoğu VPN'le giriyormuş da arkadaş VPN'le oyun oynanmaz. Bu bir. Çünkü VPN abicim şimdi VPN çok zararlı bir şey. Niye zararlı? Şu anlamda hani işte bilginizi çalar bilmem ne falan o bu zart zurt olur. İşte hani VPN kullanmanızı tek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Birçok kişi de Instagram bir ara Instagram kapanmıştı. Sonra herkes VPN'le giriş yaptı. Arkadaşlar VPN'le giriş yapılmaz. Gerçekten gözünüzü seveyim. Yani VPN'le giriş yapmayın. Niye? Abi VPN'le giriş yapmak zararlı bir şey. Niye zararlı? Hani bu konu hakkında zaten birçok kişi uyarı yapılmıştı. Belki bu uyarı dikkate almayanlar falan olur. Ben gene de söyleyeyim de. Arkadaşlar bu aralar da ben artık nasıl diyeyim arkadaşlar şöyle ben de arkadaşlar artık çalışacağım yani. Şu an çalışacağım arkadaşlar, biliyorsunuz 12 sınıflarda zorunlu bir şey var. O da staj oluyor zaten arkadaşlar. Artık videoda nasıl vakit bulurum, sana nasıl vakit ayırırım orasını pek bilemiyorum arkadaşlar ama maalesef videolar inşallah aksamaz diye düşünüyorum ben de. Çünkü videolar devam etsin istiyorum ama ya devam edecek arkadaşlar, merak etmeyin ya. İnşallah videolarımız güzel bir şekilde devam edecek. O konu hakkında şüpheniz olmasın. Şimdi şuradan bir dönelim. 130 kilometrelik yol kalmış. Şimdi arkadaşlar bir videoda da şey anlatmak istiyorum size. ETS'de tabii ki. Okul anılarımı anlatmak istiyorum ya. Aslında hazır konusu açılmışken de biraz bahsedeyim ya. Aslında şöyle bahsedebilirim arkadaşlar. Ya da o video ona ayrı bir konuşamadım. Ayrı bir video yaparım. Okul anıları hakkında ayrı bir video yaparım. Şimdi arkadaşlar başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da arkadaşlar eski işte bu siz söyleyeyim çizgi filmler. Eski çizgi filmler arkadaşlar çok güzeldi biliyorsunuz. Herkes çocukluğunda illa izlemiştir. Ben de izlerim hatta çocukluğumda çok vardı çizgi film. İşte hatta bir tane herkesin çok sevdiği Yumuşak TV vardı. Arkadaşlar biliyorsunuz Orası da kapandı biliyorsunuz. Hepiniz biliyor zaten. Söylememe gerek yok. <clears throat> Şimdi biliyorsunuz herkes eskiden çizgi film izledi. Mesela en sevdiğiniz çizgi film hangisiydi? Yorumlara yazın arkadaşlar mutlaka. Benim en sevdiğim çizgi film arkadaşlar Thomas ve Arkadaşları'ydı. İşte başka ne vardı? Ya vardı bir ton da şu an pek hatırlayamayacağım ama arkadaşlar o filmde o kadar güzeldi ki hani o çizgi filmi izlediğinizde hayal gücünüzü konuşamıyorum ya, evet. Bugün hakkında konuşamıyorum arkadaşlar. Bayağıdır video çekmediğim için herhalde konuşmayı mı unuttum? Ne yaptım ben? Bilmiyorum ama eski çizgi filmler arkadaşlar kesinlikle çok güzeldi. Ben böyle bir bakıyorum arada bir. <laughs> Cidden söylüyorum, arada bir bakıyorum. Ya işte şöyle bir şey var arkadaşlar şimdi. Kimse içindeki o çocuğu kimse içindeki o çocuğu hala öldürmedi arkadaşlar. Hani cidden böyle bir şey var. Niye? Çünkü hala kendimizi biraz çocuk gibi hissedebiliriz. Evet, bu doğru bir şeydir. Şaka bu tabii ki yani. Şöyle biliyorsunuz eski çizgi filmlerle bizim çocukluğumuz geçti yani. Biz onlarla büyüdük arkadaşlar. Hani onların yeri asla yeni çizgi filmler doldurulamaz. Çünkü yenilere baktığınızda çok kötü, çok kötü yani. Berbat abi, berbat, çok berbat çizgi filmler var artık. Hani işte Minika Go'da olsun, Minika Çocuk'ta olsun, Ters Çocuk'ta olsun saçma sapan çizgi filmler var. Hani o yüzden eski çizgi filmlerin kesinlikle yerini tutmaz. Eskiden ne vardı abi? Kuzucuk Çiçeği vardı, çizgi filmi vardı. Benim zamanımda da arkadaşlar Bernard vardı. Birçoğunuz Kutup Ayısı Bernard'ı bilir zaten. Anlatmama gerek yok. Bernard vardı. İşte Marsupilami vardı. Yumuşak TV'de yayınlanıyordu. Hepimiz sevinçle izliyorduk çizgi filmleri. Artık o dönemi atlattık sanırsam arkadaşlar. Ama kimse o dönemi bence atlatmadı. O çizgi film dönemlerini bence hala atlatamadık. Çünkü herkes hala izliyor. İzliyoruz arkadaşlar. Hala izliyoruz. Niye? Hani şimdi şöyle bir şey var. Herkes içindeki o çocuğu öldürmedi. Bunu bak aklımızdan çıkarmayalım ilk öncelikle. Çizgi filmler bizim hayatımızı değiştirdi yani. Hani hayatımızda herkes hayatında güzel şeyler yapıyor ya. Hani cidden eski çizgi filmlerin yenileriyle eskilerin yeri asla doldurulamaz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hani cidden burada çizgi muhabbeti de yapmak istedim özellikle. Ya bence sizin de seveceğinizi düşündüm. Bak konuşamıyorum. Ayrıca benim konuşmamı kesinlikle düzeltmem lazım. Birçok cümlem kesin anlaşılmıyor. Kesin anlaşılmıyor. Abi cidden ben böyle çok hızlı konuştuğumun farkındayım ya.
Niye ben böyle hızlı konuşuyorum anlamıyorum. Heyecan mı yapıyorum bir anlık? Anlayamıyorum cidden ama şimdi arkadaşlar heyecan hepimizde olur. Niye hepimizde olur? Şöyle. Hani ben bir yere gitmek için heyecan yaparsın. İşte acele etmek için heyecan yaparsın. Heyecan de aslında iyi bir şey olmuyor arkadaşlar. Hani cidden mesela bu hızlı konuşma. Neyden oluyor? Heyecandan oluyor. Biraz böyle insanın sakinleşmesi lazım. Hani sakinleşip öyle konuşmaya başlaması lazım. Çünkü bir kurduğu bir cümle asla anlaşılmıyor arkadaşlar. Hani anlatabiliyor muyum? Hani o kurduğu cümle asla anlaşılmıyor. Mesela bir konu hakkında konuşuyorsun. Bir tek kelime anlamazsın. Neden mantık? Neden? Çünkü mantıken o kişi kişinin kelimesi anlaşılmıyor. Hızlı hızlı konuşuyor heyecandan. Heyecandan adam ne yaptığını bilmez yani, değil mi? Hiç kimse heyecandan ne yaptığını bilmez arkadaşlar. Heyecandan bazen insan ne yaptığını bilmiyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ya hayat kısa arkadaşlar, yani şu hayatın değerini bilin ya. Ben de size bir abi tavsiyesi. Hani hayatınızı öyle video izleyerek, oyun oynayarak geçirmeyin arkadaşlar. İşte kitaplar okuyun. Dersinizi öğrenin arkadaşlar. Hani cidden hani dersler önemli bir şey. Her şeyi bu hayatta öğreniyoruz. Bunlar hepsi geçip geçici şeyler. Bunlara alışmak lazım. Şimdi şöyle bir şey, birçoğunuz okulu sevmiyor. Büyük ihtimalle yani okula yüzüne bakmak istemiyor ama arkadaşlar okulda cidden zorunlu. Niye zorunlu? Çünkü hepimiz orada eğitim alıyoruz arkadaşlar. Hepimiz harika şeyler öğreniyoruz. Hani bunları da bilmek lazım. Hani öğretmenlerimizin değerini bilmek lazım. Arkadaşlarımızın değerini bilmek lazım. Hani orada çünkü çok güzel anılar biriktiriyoruz hepimiz. Hani birçoğunuz biliyorum, işte kesin diyecek. İşte konuşamadım neyse. Bu arada bu yol neymiş ya, biz muhabbet ede geldik ama hani dediğim gibi arkadaşlar, hani hayat yani hayatınızın değerinizin kıymetinizi bilin arkadaşlar. Hani videolar kaçmıyor bir yere. Zaten o kadar artık açılıyor birçoğunuzun. Biliyorum ama zor olacak video izlemek ama zor, biraz zor olacak biliyorum ama yapacak bir şey yok bu konuda. Herkes bu hayatın kıymetini bilsin arkadaşlar. Ben de size bir abi tavsiyesi şu an fark edemeyeceğim maalesef. Şöyle biz onaylayalım. Evet arkadaşlar, güzel bir bölüm, güzel de bir bölüm oldu. Güzel böyle muhabbeti geçti. Aslında güzel oluyor böyle videolar böyle muhabbete geçmesi gayet güzel oluyor. Hani dediğim gibi herkes hayatın kıymeti bilsin arkadaşlar. İşte hani hayatta yapacak çok şey var arkadaşlar. Ben size o kadar diyeyim yani.
Şimdi şöyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Şu an biz nereye gelmişiz? Bulgaristan'a gelmişiz, evet. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu biz ufaktan burada noktalayalım. Güzel bir, çok güzel bir bölüm oldu. Arkadaşlar dediğim gibi hani hayatınızdaki kıymeti bilin. Öğretmen arkadaşlarınızın kıymetini bilin. Her şeyin kıymetini bilin arkadaşlar. Bunlar hepsi geçip geçici şeyler. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bunu da bir kenara not edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.